<laughs> Ananı sikeyim <ödüge>, bu <laughs> Kanka bana bir daha şunu söyletme Ağzımda pro varken şarkı söylenmiyormuş <laughs> Lan yeri zekalı Ağzında duman varken Çok çektik duman, duman, duman Her şey legal olsaydı ne? Bu ne oğlum her şey legal olsaydı ne iş yapardın diyor Kanka, ne iş yapardın Kanka Burada o kadar güzel kafalar var ki Sadece izle Bana teşekkür edeceksin Bu arada hepsi doğal %100 doğal Böyle Ben hiç... çünkü bunun kararına vardım bugün yayında İzle ve senin yorumunu çok merak ediyorum Bakayım. bu şeye bu videoya Ke Kemal sen hangi şey yapardın öncelikle bir onu konuşalım Her şey legal olsaydı Hı hı Ya yasak yok Eee Ekrem abi beğenecek mi? <laughs> <laughs> yurtdışına <laughs> <laughs> Yurtdışına <laughs> Yurtdışına no açalım yurtdışına Thank you thank you <laughs> Yok lan ben oğlum zaten sevdiğim işi yapıyorum ki şu an. Vallahi sevdiğim işi yapıyorum zaten şu an. Hiç düşünmedim öyle. Ay kumarhane açardım herhalde. Çekilz kumarhane yapanım. açardım. Niçin? Her zaman masa kazanır sonuçta. Kaybetmezdim. Sürekli kazanırdım. Kazan kazan. ne koyardın. İsmini, win win. <laughs> Ya da Fenerbahçe koyardım Neden? <laughs> yani e, Şöyle bir şey Türkiye'nin en köklü takımlarından biri ve en büyük takımı Tabii. Abi düşünsene her şey serbest evet. Ne iş yapardın? <laughs> ne, no, ne alakalı şimdi? <laughs> ne iş yapardım? Kemal yapma leş <laughs> yiyeceğiz yap şey yap, ee, bir, Biraz ilk önce sana para böyle. lazım olacağından dolayı İlk önce insan kaçakçılığı yapardım Ondan sonra En sevdiğim şey kumar hiç oynamadım ama çok severim kumarı. Onu, ondan sonra kumar yapardım. Yani bu kumarhane açabilirdim o parayla. Türkiye'de her şey legal olsaydı ne iş yapardınız? <gülüyor> Söyleyemem. <gülüyor> Babam izliyor sonra. <laughs> çaa çaa Her şey legal olsaydı. Ne <laughs> Galiba bankada çalışırdım ya. Yani aynen. Çok büyük bir banka soygunu yapardım. Bankada çalışırdım diyor, soygun diyor abla. Böyle. Yani muhtemelen e, kenevir yetiştirmeyi isterdim. Kenevir <laughs> yetiştirmeyi. <laughs> Beyler, bir olay var. <laughs> ne oldu lan Eray? <laughs> ne oldu lan? <laughs> ne oldu lan Eray? <laughs> yine bunu dövecekler mi amana ne oldu? Sen, sana yine TikTok'tan dis mi geldi? Arkadaşlar, sen TikTok fenomeninde kimi tutuyorsun Kemal? Yeni olarak bir aileden mensup musun sen? Yok, değilim. biz. Tamam. Niye ne oldu? Bu yine biriyle kanka, kavga TikTok ediyor ya. Yok TikTok işine giriyoruz kanka. Ben biraz kanka, önce o canlı Olmadı, olmadı. B planı eray, B planı olmuyor. <laughs> Tam balvuz oynuyordum. Bu nasıl ben Planı da hep balvuz oynamaya bir de erayir. hiç değişmiyor. <laughs> ben faydalı bango bir şey olduğunu inanıyorum. i̇nsanlara ee, da, insanlara da zararı mı? yoktur. Bu bizim ülkemizin bilinçaltına yerleşmiş yanlış bir düşünce. Kağıt, ilaçların çoğu mesela bundan yapılıyor yurt dışı ülkelerinde. Bir de bu yurt dışı ülkelerinde aslında bazı e, büyük insanları etkilediği için yasaklanmış. Sonradan bizim ülkeye yasak olarak. Bizim ülkede aslında bunun zaten serbest olması lazım. Ülkeleri. Yine de uyuşturucu zararlıdır. Kimse kullanmasın. E, zararlı. Türkiye'de her şey legal olsaydı ne iş yapardınız? Vallahi kara para falan hepsine girerdik. Kesinlikle hırsızlık. Yani hepsine büyük ihtimal. <laughs> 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 e, <laughs> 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 ne e, Genel evi açardım. Aldor Genel... zaten Abi, <laughs> abi genel ev açardım. Ee, Türkiye'de adres yasaklandı abi. biliyorsunuz. Buradayı, buradayı Şu an sadece buradayı. bir Kızılay var köşem apartmanı. Orası da köşem. <laughs> Açık adres veriyor ya bir <laughs> de tabi sıkıntılı yine polisler falan. Tamam. Adana'da da var evet orası da sıkıntılı ama orası da polisler tarafından korunuyor. Yani nasıl diyeyim korunuyor dediğim e, böyle baskınlar falan düzenleniyor. Orası da öyle. Yani onun dışında zaten her şey serbest. O yüzden gece kulübü falan diyemem. Çünkü gece kulübü de var. Hayasatlardan dolayı şu an kapalı. Ama dediğim gibi yani açacağım tek şey genel evi olurdu. Güzel bir e, meslek sahibine sahip olurdum. Ka kazancı da çok iyi. Çünkü e, yani millet de rahatlardı <laughs> öyle diyordu zamanda gideri yok diyormuş değil mi? kapatarım da millet birbirini mi şey yapsın gibisinden Efendim Türkiye'de her şey serbest her şey legal olsaydı ne iş yapardınız? Galiba psikolog olurdum psikolog bilmiyorum yani insanları dinlemeyi çok seviyorum Kemal buna ne diyorsun? E, psikolog olurdum diyor e, legal zaten yanlış anladı oğlum soruyu yanlış anladı ya iş yapardım. Her şey hırsızlık yapardım dediğim gibi. Ne çalardın? iPhone, telefon çalardım gene. Çünkü telefonum çok kötü. <laughs> Kamerası hiç güzel değil. Her şey yasal olsaydı hırsızlık yapardım abi. Ne çalardın? Ne çalmazdım ki? Çok güzel kalp çalarım, telefon ben çalarım, bizim para çalıp gider banka soyarım. Şey, iPhone'un parasıyla alırsın. Bankası. Sonra gider dolandırırım beni, dolandırdılar. Ben de onları dolandırırım. Öyle. <laughs> Kaleşnikov'su yapardım Kaleşnikov <laughs> alıp satılma işi mi yap? Evet aynen öyle Neden? Çünkü abi ben şey gibiyim e, şey, silah gibiyim abi herkese patlayabilirim buradan kaçakçılık <laughs> yapardım Türkiye'de her şey legal olsaydı ne iş yapardın? Nasıl yani legal? Her şey Serbest olsaydı eee her şey valla ben aşçılığı çok istiyorum aşçı olmak isterim. yani do <laughs> doktordan bile daha çok istiyorum aşçılığı valla ben dolandırırdım ya milleti dolandırdım. her konuda işte kaçak bir şeyler satardım ya bir şey mesela bir şeyin fiyatı 10 liraysa ben 100 liraya okuturdum yani kendisini Türkiye'de her şey serbest olsaydı ne iş yapardınız? Avukat olurdum hırsızlık bence, <laughs> hırsızlık bence yani ama böyle pahalı mallar oğlum <laughs> yani o da serbest Ne nesi serbest hapis cezası var yani <laughs> polis bulamazsa yani geçemez Bize göre para üretmek yasak değil mi? Ben istediğim kadar para üretirdim Oy oğlum. bagını buldu la abla. Bagını buldu. Ya sikerler hepimizi, sikerler geç hadi. E niye oğlum herkes laz, bak laz. para ama şöyle düşünüyor herkes para çalmalık şey yapmalık şeyler düşünüyor. O diyor ki direkt para tamam, basan bunu değil. bırak herkes düşünsün. Bizim yatarımız var kanka. Bir <laughs> devam ettirir misin? Beyler <laughs> evinde yazıcısı olan var mı? Ya ne yapacaksın Eray? Yazıcıyı ne yapacaksın? Allah <laughs> aşkına. Para basacağız. Geri zekalı. Para para. Para mı basacağız? Evet. Ya bizi bir gün bu yayından böyle ters kelep çalacaklar ya. <laughs> A4 kağıdıyla ya. basacaksın değil mi parayı? A4 kağıdıyla. Yok onun kağıdı var. Kağıt falan buluruz onu. Cevabım yok Aynen. galiba. Ben büyük ihtimal hırsız olurdum ya. Ne çalardınız? Eee onun kalbini çalardım B planın herhalde. B planım var mı Eray bu konu hakkında? Ne iş yapardım? Uyuşturucu abi. satardım. <laughs> ben yine ekmeğime bakardım. Ee, çünkü yasa dışı yollar pek umursamam. Legal olsa bile tercih etmem. Legal olsaydı uyuşturucu ticareti. Legal olsaydı ne iş yapardı? Gazeteci. gazeteci olurdum yine gazeteciyim. Çünkü ülkenin tuzu gazetecidir. Asla kokmaz. Şu an kokanlara buradan selam olsun. Yine gazeteci olurdum. Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu. 1-0. Oy oy oy, oy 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 oy. Sertti. Sertti. Ama mesela, bir kimse da da kimse, benim? kimse normal bir iş şey yapmamış ha söylememiş. Mesela legal olsa her şey zaten legal işler de legal kalıyor yani. Herkes bir böyle gerçekten illegal olan herkesin bir herkesin içinde şey. var. Eray sen ne yapardın her şey legal olsa? Ha? Söyleyemem. <laughs> Niye? Mı <laughs> lan mı çalarlar? Lan olsa diyor, lan. diyor olsa diyor ya Lan olsa olsa. Ya velev ki diyor yani. Velev ki oldu. Kanka ben büyük ihtimalle Suikastçı olurdum amına koyayım. <laughs> B planın var mı? Banka zor.